Haşmetciğim, önce salatalıkla başlayalım. Al bakalım. <laughs> Şimdi bu salatalık kaç lira Haşmet? Pahalı biraz. Şöyle yanına marul da koyalım. Bak ben sana bu tabağı elli liraya kitlerim. Bunu yer misin? Bu nasıl? Tamam. Beğendi. Aferin sana. Bak şimdi asıl olay geliyor Haşmet. Bu maydanozu <laughs> Haşmet'in yanına bırakıyoruz. <laughs> Kaç lira oldu Haşmet bu? <laughs> Bak bak maydanoz istemiyor. Maydanozsuz daha ucuz olur. O da biliyor bunu. <laughs> Tabağın pahalı dursun. Hadi bunu da böyle bıraktım. Afiyet olsun. Çiğnemiyor. Yutuyor direkt. <laughs> Ağzındaki bitmeden alıyor. Ağzını açış çok komik. Bak bak.
Bak sinirlendi yine bak.
Böyle bir yeme şekli yok.
Bak elleriyle besliyor Haşmet.
Ağzındaki bitmeden yiyor ha.